Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Temu'dan sipariş ettiğimiz bir parmak enduromuz var. Ve bisiklet pompamız var. Benim pompam bozulmuştu. Onun için ilk bundan başlayalım. Arkadaşlar çok uzun zamandır bekliyorum. Hadi bakalım, bismillah. Aa, süspansiyonu. Dur. Yağlamamız mı gerekiyor acaba? <laughs> Arkadaşlar çok büyük bu. Arkadaşlar bu enduro değil ki arkadaşlar, bu downhill. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Ya, sen de bir. Arka süspansiyon çalışıyor. Ön. Arka süspansiyon güzel çalışıyor arkadaşlar. Ön süspansiyon nedense pek olmuyor. Abicim bunu nasıl yapacağız? Bu çok büyük. Arkadaşlar çok iyi ya. Ben arkadaşlar bayağı beğendim yani. Bayağı güzel bence. Lan düşme. Di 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 oğlum bırk. Di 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 oğlum bırkım bır. Di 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 di. Bu arkadaşlar bayağı beklediğimden güzel çıktı. Downhill. Zaten downhill yazıyor. Güzel. Arka amortisör arkadaşlar bayağı güzel çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Ay göstereceğim de. Şöyle arkadaşlar. Arka amortisör çalışıyor. Öne baktığımızda ha, önü yapıştırmışlar. Arkadaşlar bunun ön amortisörü çok olmuyor. Yani arkadaşlar ön amortisörüne çok uğraşmayın, yoksa kırma ihtimaliniz var. Oğlum. Bakalım has sesi. Bunda yoktur ama.
Di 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 oğlum bir kümbür. Di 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 di. Di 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 di. Arkadaşlar arka amasör baya güzel çalışıyor. Tekeri sert plastik. Çok iyi, ben baya beğendim. Di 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 oğlum bir kümbür. Di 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 di. Di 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 oğlum bir kümbür. Bu nasıl tutuluyor pek biliyor sayılmam. Ama baya güzel yani arkadaşlar. Beklediğimden daha büyük çıktı. Şimdi koyalım. Sıra arkadaşlar pompamıza geldi. Bunu sanırım kendimiz yapacağız. Böyle arkadaşlar top şişirme aparatı, yatak şişirme aparatı, ıvırı zıvırı falan çıkıyor. Bunun vidası mı var ki? Ha evet. Şunu arkadaşlar şu aparatı üst tarafına şöyle takıyoruz. Sonra şu tarafından burada vida var arkadaşlar. O vidayı da çevireceğim. Ha, bastırarak yapmamız gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar benim topum vardı. Onunla deneyeceğim. Geliyor.
Çektin mi?
Evet baba, topu deneyim yapacağım pompaya.
Ha, taktın mı aparatı?
Hı hı. Ve evet arkadaşlar benim böyle bir tane topum vardı. Arkadaşım vermişti. Şimdi top şişirme aparatıyla deneyeceğim. Gördüğünüz gibi havasını iyice indireceğim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu sibabınuz kalınsa bu tarafta şişiriyorsunuz. Sibabınız ince ise bu tarafta şişirebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar çok iyi. Ben aşırı fazla beğendim. Şimdi top şişirme aparatını kalın yere takıyoruz.
Salcano'dan aldığımız pompa bozulmuştu arkadaşlar. O kadar da pahalı sayılmaz. Şimdi şişirelim. Bakalım. Ha, ben anladım. Ay, kırıp döktük. Arkadaşlar içine iyice sokun. Kendini öyle şey yapıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Şimdi şişiriyoruz. Havası bayağı. Arkadaşlar havasını gördüğünüz gibi bayağı indirdim. Yani havası bayağı güzel. Evde oynadığım için bu topumu havasını çok basmayayım dedim. Arkadaşlar PCL'de yeri yok. Yani kendiniz istediğiniz kadar şişirin. O size kalmış bir şey. Güzel. Bunu kaybetmemeye çalışacağım. Kutusuna geri bırakacağım. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum ama arkadaşlar bir dahakinde yani oğlum ne oldu? Bir dahakinde diyorum arkadaşlar, ne olduğunu bilmediğiniz şeyi yani açmanızı hiç tavsiye etmem. Ama bu bisiklet benim çok hoşuma gitti abi. Çok güzel bir bisiklet. Arka ama süspansiyonu çok güzel çalışıyor. Diri diri di oğlum bir. Arkadaşlar ben bunun bir tane parmak şeyleri oynayan bir tane YouTuber var. David Jones diye. O videosunu çekmişti. Nasıl tutulduğunu bilmediğim için o videodan hemen bakıp geliyorum.